AK Partili Mustafa Elitaş, "Dünya, son 5 yıldır teknolojide ve güvenlikte bize özenmeye başladı." Merhaba, rdgundem.com'dan herkese iyi günler. Bugünkü haber bültenimizde, AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş'ın dikkat çeken açıklamalarını ele alıyoruz. Elitaş, Türkiye'nin son 5 yılda teknoloji ve güvenlik alanında dünya çapında örnek alındığını iddia etti. AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş, Kayseri'de katıldığı bir etkinlikte, Türkiye'nin teknoloji ve güvenlik alanındaki atılımlarına vurgu yaptı. Elitaş, "Dünya, son 5 yıldır teknolojide ve güvenlikte bize özenmeye başladı," diyerek, Türkiye'nin bu alanlarda küresel bir lider konumuna yükseldiğini savundu. Özellikle savunma sanayindeki yerli üretim hamlelerinin ve teknolojik yeniliklerin, diğer ülkeler tarafından yakından takip edildiğini belirtti. Elitaş, "Milli teknoloji hamlesi ile TOGG, Kızılelma ve Kaan gibi projelerimiz, sadece Türkiye'de değil, dünyada da gurur kaynağı oldu," dedi. Bu açıklamalar, Türkiye'nin son yıllarda savunma sanayinde İHA ve SİHA'larla elde ettiği başarılar, TOGG'un elektrikli araç üretimindeki ilerlemeler ve 5. Nesil savaş uçağı Kaan projesine atıfta bulunuyor. Elitaş, bu projelerin Türkiye'yi teknolojik bağımsızlık yolunda önemli bir konuma taşıdığını vurguladı. Elitaş'ın bu iddialı açıklamaları, kamuoyunda farklı tepkilerle karşılandı. Hükümet yanlısı çevreler, Türkiye'nin savunma sanayi ve teknoloji alanındaki başarılarını överken, muhalefet cephesinden eleştiriler yükseldi. CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, "Türkiye'nin teknolojik atılımları elbette gurur verici, ancak ekonomik sorunlar ve altyapı eksiklikleri göz ardı edilmemeli," diyerek hükümetin önceliklerini sorguladı. Bazı teknoloji uzmanları ise, Türkiye'nin savunma sanayinde kaydettiği ilerlemeyi takdir etse de, sivil teknoloji ve Ar-Ge yatırımlarında daha fazla yol kat edilmesi gerektiğini belirtiyor. Uzmanlar, özellikle yapay zeka ve yazılım teknolojilerinde küresel rekabete ayak uydurmak için daha fazla yatırım yapılması gerektiğini vurguluyor. Türkiye, son yıllarda savunma sanayinde önemli adımlar attı. Baykar'ın ürettiği Bayraktar Türk Baykar 2 ve Akıncı İHA'lar, uluslararası alanda büyük talep görüyor. TOGG'un elektrikli araç üretimine başlaması, otomotiv sektöründe yerli üretimi güçlendirirken, Kaan projesiyle Türkiye, 5. Nesil savaş uçağı üreten sayılı ülkeler arasında yer almayı hedefliyor. Güvenlik alanında ise, Elitaş'ın açıklamalarına paralel olarak, Türkiye'nin bölgesel istikrar ve terörle mücadele konusundaki kararlılığı dikkat çekiyor. Temmuz 2025'te PKK'nın silah bırakma töreni, Elitaş'ın "Terörsüz Türkiye" vurgusunu destekler nitelikte. Elitaş, bu konuda kamuoyu desteğinin Ulaştığını ifade ederek, Türkiye'nin huzur ve güvenlik ortamını güçlendirdiğini savundu. Evet, AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş'ın açıklamaları, Türkiye'nin teknoloji ve güvenlikteki iddiasını bir kez daha gündeme taşıdı. Peki, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Türkiye, gerçekten dünyada örnek alınan bir ülke mi oldu, yoksa daha gidilecek yol var mı? Görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. rdgundem.com'dan şimdilik bu kadar. Bir sonraki haberde görüşmek üzere.